E, düzenli olarak aslında petekle ve kombiyi her yıl yaptırmaları gerekiyor. Tabii şimdi e, herkes bunu durumu müsaade, müsait olmayanlar var. Ama iki yılda bir en az yaptırması lazım. E, örnek veriyorum şimdi petek temizliği dediğimiz yerde şimdi petek günü millet hani e, çok temiz şey yapmam gerektiğini falan söylüyorlar ama şimdi petek temizliği denince şimdi millet ilaçlı yapıyor. İlaçlı yaptırmak da peteklere zarar veriyor. Yani daha çok basınç su gönderiyor. Onun için e, biz milli, halkımıza ilaçlı petek temizliği yaptırmamalarını söylüyoruz. Yani peteklere zarar verdiği için. Kombi de aynı şekilde keza e, zaten yetkili servislere yaptırılmasını öneriyoruz. Çünkü telefonla arıyorlar işte biz böyle böyle yapıyoruz falan filan. Bunları hiçbir şekilde itibar etmelerini, etmemelerini söylüyoruz biz. E, onun dışında mesela şimdi e, doğalgaz faturasıdır, millet diyor çok yük geliyor vesaire falan filan. Bunun için de tabii zam geliyor doğalgaza, evet, ama e, bizim halkımız şunu yapıyor işte doğalgaza zam geldi diye kombiye örnek veriyorum açıp kapa aç kapa aç kapa yapıyor. Bu sefer sistem kendini soğutuyor otomatikman olarak, e, hem kendini ısıtıyor hem şeyi ısıtıyor. Bundan dolayı da daha fazla fatura yakıyor. Hani kombi düşük seviyede sürekli çalıştığı zaman zaten kendini koruma moduna alıyor. Bundan e, dolayı da e, zaten e, az yakıt yakıyor, tasarruf sağlıyor. Ha, bunun için ne yapmak gerekiyor? Peteklerin önüne herhangi bir şey koymamamız gerekiyor. Çünkü e, petek içeriye vermesi gereken ısıyı bizim e, halkımız şöyle yapıyor. Üzerine bir şey koyuyor kurutmak için vesaire veyahut da önüne perdeyi koyuyor, işte eşyasını koyuyor falan. Bu da içeriye e, ısı kaybına neden oluyor. E, önüne örnek veriyorum giysi, ne bileyim önüne koltuk vesaire, hani bunlar şimdi e, dekor görünümüne önem verdikleri için peteği bir şekilde kapatmak istiyorlar. Ama petek kapatılması durumunda içeriye ısıyı veremiyor. Bundan dolayı da sürekli kombi çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor. Ondan sonra benim evime fazla fatura geldi diye söyleniyor. Aslında bunlar da firmaların veyahut da bizim e, bir şeyimiz yok. Biz müşterilerimize söylüyoruz ama bizi dinleyen yok. Yani bu şekilde e, daha mesela örnek veriyorum e, ısı yalıtımı olmayan yerlerde Ondan sonra camların kenarlarını mesela soğuk almaması için yalıtım yapmaları gerekiyor. En önemlisi mesela örnek veriyorum peteklerin arkasında e, ısıyı duvara verdiği için duvardan ısıyı içeriye veriyor. Bunun için de e, duvardan gelen ısıyı dışarıya atmaması için e, dış yalıtımı yaptıramamalarından ziyade bunların arkalarına alüminyum foil kaplı şeylerimiz var. Onlardan da koyabilirler. Yani herkesin durumu olmayabilir. Bunun dış mantolama dediğimiz ısı yalıtımı yaptıramıyor herkes. Bunun için de onun önlemini o şekilde alabilirler. Şimdi düşük fatura gelmemesinin sebebi mesela müstakil evlerde de daha olmak üzere apartman dairelerinde vesaire e, düşük fatura gelmek için mesela biz oda termostatı öneriyoruz. O da nasıl oluyor? Oda termostatı evinizin salonunda yirmi iki derece ayarlıyorsunuz. Diğer odalarda buna nazaran yirmi dereceye kadar ulaşıyor. yirmi iki dereceye ulaştığında evin oda sıcaklığı kombiyi durduruyor. Ondan sonra tekrar soğumaya başladığında tekrar kombiyi devreye sokuyor. Yani aslında kombi tamamen durmuyor. Kendini koruma altına alıyor. Ondan dolayı tesisatı soğutmuyor hiçbir zaman. Sistemi hiçbir zaman soğutmadığı için de hep kaldığı yerden devam ediyor. Bundan dolayı doğalgaz faturasında da herhangi bir şişkinlik olmuyor. Kombi şimdi e, şu e, sıfır ile iki arasında, ya sıfır ile iki arasında her şu birin altında bir buçuğun altında düşmeksizin buraya kadar çıkabilir. Bundan yana bir problem yok.
Eee, öncelikle kombiyi her zaman açık tutmaya özen gösteriyoruz. Çünkü birçok insan tarafından doğru bilinen fakat yanlış olan bir bilgi var. Bu da kombinin işte içerisi, eee, stabil olduğu zaman sıcaklık, kombiyi kapatalım daha fazla tasarruf ederiz diye düşünülüyor. Aslında bu çok yanlış. Çünkü kombi kapatıldığı zaman tekrar açıldığında daha fazla güç tasarruf ediyor ve bu, eee, daha fazla maddi bir, eee, zarara neden oluyor. Bir diğeri petekleri temiz tutmaya çalışıyoruz. Eee, çünkü petekler temiz olduğu zaman ısıyı daha fazla yayabiliyor etrafa. Eee, dışarı giriş çıkış yaparken kapıları kapalı tutmaya çalışıyoruz. İçerideki ısıyı, eee, tekrar stabil tutmak için için. Bu şekilde.
Hı hı. Eee, peki bunların bir faydası oluyor mu?
E, tab Tabii ki de faturalara yansıyor, evet.
Yani doğalgaz faturalarında bir yansıma oluyor mu?
E, şu an açmıyorum. E, havalar da iyi gidiyor. Biraz da e, bizden yana sanki şans. E, açılacak gibi değil tabii ki şu anda. Hava güneşli. Güneş olması için de e, bundan yararlanıyoruz. E, tabii ki çok soğuklarda açmak zorunda kalacağız. Faturalar oldukça cep yakıyor. Bu da yani e, orta derece ailelere çok sıkıntıya sokuyor. E, çok soğuk havalarda açıyoruz ama asla kapatmıyoruz. Çünkü açma kapatma e, faturayı çok etkilediğini bildiğim için e, onu sabit tutmaya çalışıyoruz. O yüzden e, o şekilde korumaya alıyoruz. Onu kışın daha düzenli e, önünü açıyoruz. E, arkasına da böyle yalıtımlı bir şey koyuyoruz ki hani ısıyı dışarıya değil de içeriye vermesi için. E, önlemleri o şekilde alıyoruz. Yani e, peteklerin önü kesinlikle kapanmaması lazım. İşte o ısıyı yayılmasını yaymak için de e, ortamı açık tutuyoruz kanepelerin önlerine, peteklerimizin önüne.